Hiçbir şey konuşmuyoruz.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Bursa'ya geldim. Sağ olsun kardeşlerim de ziyaretime geldiler. Daha doğrusu biraz spontane oldu. O yüzden geç haber verdim. Gemlik'te bir işim vardı. Onu çözdüm ve yani 25 kilometre falan vardı aramızda. Dedim ki Bursa'ya bir uğrayayım. Twitter'a yazdım. Sağ olsun Ender, Serkan Bandırma'dan bastı geldi. Hayati abi buradaydı. Erdinç buradaydı. Çok sağ olsunlar. Çok keyifli vakit geçirdik. Tabii biz video çekmeyi unuttuk. Sonra aklımıza geldi. Dedim arkadaşlar bu anı ölümsüzleştirmemiz gerekiyor. Ekibi kurduk buraya. İşte Serkan'ım geldi. Biliyorsunuz <laughs> Telegram ekibinde aynı zamanda. Bu arada Özkan yok. Özkan da inşallah İstanbul'da, Tarık'ı da İstanbul'da ağırlayacağız. Hep birlikte tekrar toplanacağız. Serkan biraz bize bahsetsin bakalım gün nasıl geçmiş, keyfi yerinde miymiş, ne yapmış, ne etmiş?
Valla benim anlık oldu. Twitter'da gördüm. Bursa'dayım falan yazmış. Ben de Bandırma'dan koptum geldim. Hazır Ozan abi gelmiş, kaçmadan yakalayalım falan dedik. Ondan sonra gayet keyifli bir vakit geçirdik yani. Hem böyle şey olsun, piyasalar hakkında olsun, hem hayata dair teknik analiz falan. Gayet güzeldi yani.
Yani yatırım fikirlerimizi falan paylaştık böyle biraz. Bu arada Ender kardeşim de
Evet.
Merhaba.
geldi. O da böyle çok yakışıklı bir arkadaşımız.
Estağfurullah abi.
<laughs> O da bize biraz bahsetsin bakalım nasıl geçmiş gün, neler yapmışız.
İyiydi. Ben de bir sürü insanla tanıştım. Yani genelde Twitter'da haşır neşir olduğum zaman yüz yüze görüşmediğimiz insanlarla yüz yüze tanışma fırsatı buldum. Gayet iyiydi, keyifliydi. Hala devam ediyoruz.
<laughs> Bu arada yatırım fikri olarak biz bazı fikirlerimizi de paylaştık burada. Biliyorsunuz hani bazı coinleri alıp satım yapıyoruz. İşte fikirlerimizi paylaşıyoruz. Ekipçe işte BTC fikirlerimizi paylaşıyoruz. Hani neredeyiz, ne aşamadayız, nereye gidebiliriz, bundan sonrası ne olur diye. Bence çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Bir kere hepimizin boğa olduğunu fark ettik konuşurken. <laughs> Yani Allah'tan aramızda ayı yok yani. <laughs> O yüzden sözümüzde öyle dümdüz, dimdik konuştuk yani diyebilirim. Önümüzdeki dönemde de inşallah her şey çok daha güzel olacak. Bu tarz böyle hani videoları da daha sık atmayı ümit ediyorum. Gittiğim şehirlerdeki ya da ilçelerdeki arkadaşlarla görüşüp keyifli videoları inşallah arttıracağımızı düşünüyorum. Genel itibariyle de işte Bitcoin piyasasında da boğayız arkadaşlar. Bunu da ilan ediyoruz buradan. Kendinize çok iyi bakın. Sizin diyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Abi benim kesin Serdar abi yorum yaparım. Geçen hatırlıyorsan böyle geçmişte video çekmiştim, herkes alsın filan.
Evet, ilk video çeken sendin zaten. Sonra Serdar kardeşim.
Serdar abi maşallah demişti, ne kadar sakin bir arkadaşımız filan.
<laughs> Evet, öyle demiştim.
Sonra benim bütün ailem bana güldü.
<laughs> Aslında ben o kadar sakin değilim diye.
Yani.
Yani boğanın sakin olanı diyelim o zaman sana.
Sakin ol.
<laughs> Ender sen bir şey diyecek misin?
Ben de tanıştığıma çok memnun oldum. İnşallah ileriki zamanlarda yine denk geliriz.
İnşallah kardeşim. Buraya geldiğimde haber vereceğim.
Ben buradan Özkan abiye selamlar. İstanbul'da inşallah görüşeceğiz kendisiyle. At kuyruklu Özkan abi.
<laughs> Özkan bu arada görüyorsun değil mi? Benim videolarımda sürekli herkes sana selam söylüyor. O kadar sevdirmişsin kendini. Gönül isterdi ki burada ol. Erdek'teymişsin. Erdek'teydin en son herhalde. Ama sen muhtemelen Twitter'ın olmadığı için görmedin bunu. Bu arada bütün arkadaşlara, Serdar Kaya'ya, Serdar Ayhan'a, Malatya'dan kardeşim Tarık'a, herkese bol bol selamlar söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler.